Telefonda sabahtan beri amma çaldı. Alo? Evet, çıkmak üzereyim. Tamam. Hadi görüşürüz.
Mişti bekle. Bekle. Çantanı almadın.
Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Henüz kahvaltı yapmadın mı? Lütfen yap.
Hayır babaanne, aç değilim.
Sukmani'nin evinde çok yemiş olmalısın. Sorun ne?
Ama e, ben...
Aa, bir saniye. Evet, ben de seni arayacaktım.
Özür dilerim. Şarj aleti.
Ruhan,
Pari, benim şarj aletimi gördün mü? Onu bulamıyorum da.
seninkini aldım çünkü kendi şarj aletimi bulamamıştım. Seninki balkondaydı, ben de aldım. Çok özür dilerim. Lütfen beni affet.
<laughs> Söylediğin için teşekkür ederim. Ben de onu arıyordum.
Merhaba Ruhan. Bana hala kızgın mısın acaba? Lütfen kabalık etmeyi bırak artık. Biraz yemek ye.
Yeminini geri al, o zaman yerim.
Peki, hepsini yeme ama en azından bir tane al lütfen. Olur mu?
Tanrı aşkına sana söylediğimi yap lütfen. Aa, tamam. Çocuklar nereye gittiler? Pari, Ruhan.
Seni seviyorum.
Lütfen Ruhan. Yemek yemeden gitmene izin vermem Ruhan, lütfen. Hadi biraz ye. Tamam. Sen yemezsen ben de yemem. Sen ve ben o zaman açlık grevine girelim. Olur mu? Ve neden açlık grevine gireceğimizi de bilmiyorum. Ama nasıl istersen.
Tamam, tamam, güzel. Çok inatçısın. Protestoya hiç gerek yok ve grevde yok, tamam mı?
Tamam.
Yedin mi?
Sen yemezsen ben nasıl yerim?
Çok zor birisin. Yani sen bana şantaj mı yapıyorsun?
A, A.
Sen başlattın. Öfkeni neden yemekten çıkarıyorsun? Sen iyi misin?
Ben şey kendime detoks yapmayı planladım aslında ama sen benim planımı tamamen bozdun.
Bozdum.
Tamam mı? Yavaş ye, hadi.
Haklıydım. Ruhan ve Pari birbirlerini seviyorlar. Teşekkür ederim Tanrım. Onun aşkı bulmasını sağladın. Her zaman bağlanmaktan korkuyordu. Ama sonunda aşık oldu. Bu güzel haberi Mişti'ye vermem gerek. Çok memnun olacak.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Telefonun ne zaman çalışacağı belli değil. Tam lazımken telefon kapalı.
Ah canım benim. Şu haline bir bak. Koşudan mı geliyorsun? Bu kavurucu sıcakta sabahın onunda.
Evet, geç uyandım.
İşe gitmen gerekmiyor mu senin?
Hayır.
<laughs> Neden? E, ne oldu ki?
Hala ben işi bıraktım.
Ne?
Her şey yolunda hala. Sebebini söyleyince sen de bana hak vereceksin. Veer'in evinde bir parti vardı. Partiyi de Mişti organize etmişti. Veer ona parayı ödemek istemedi.
Aman tanrım. Buna inanamıyorum. Bunu şimdi mi söylüyorsun? Daha önce niye söylemedin? Düşünsene, Pari ve Radika sabah geldiler. Ama bana bununla ilgili hiçbir şey söylemediler. Hepiniz benden bazı şeyleri saklamaya başladınız.
Ben tam sana söyleyecek zamanım olmadı hala.
Ama Radika beni gördü. Bana söyleyebilirdi.
Nasıl söylesin hala? O da bu konuyu bilmiyor. Henüz ona söyleme fırsatımız olmadı. Pari, Mişti ve ben biliyoruz bunu. Ve şimdi de sen öğrendin.
Aman tanrım. Vir. Vir nasıl yapar bunu? Ah, aman tanrım, sürünsün.
Hala...
Durdurma beni, ben haklıyım. Mişti ondan ayrılmakla en doğrusunu yaptı. Bu Mişti'nin aldığı en doğru karar bence. Eminim. Git ve dinlen. Aman tanrım, bu çok saçma.
Ruhan, sana ne oldu?
Heh.
Sanki sen değilsin.
Ha, üzgünüm Alişa. Kız arkadaşımdan telefon bekliyordum. Ama merak etme. Güzel fotoğrafların var. Üzerini değiştir. Ben yarım saate dönerim.
Tamam.
Tamamdır. Benimle kavga ettin. Şimdi de kızgın olduğun için beni aramıyorsun. Telefonlarıma bakmadın. Peki. Ben de aramayacağım.
Seni ikna etmek için defalarca aradım. Bu kadar yeter. Seni bir daha aramam. Ruhan, neden bana hala kızgınsın? Sana duymak istediklerini yazdım. Aramızdakini düzeltmek istemiyorsan yapma o zaman. Elbette sinirlenirim. Beni anlamayı hiç denemedin bile. Ben de seninle konuşmam. Şimdi eğer istiyorsan gelip benimle konuşmalısın.
Üzgünüm.
Affedersin. Pari, beni dinle.
Gerçekten mi? Konuşacak bir şey kaldı mı sence? Aslında söylemem gerek. Ruhan Mişti'yi kaçırmadı. Sadece bilgin olsun diye söylüyorum. Ruhan senden intikam almak için hiçbir şey yapmadı. Aslında seninle konuşmak istiyorum. Çünkü o partide konuşma fırsatı vermedin. O zaman seninle konuşmanın gerekli olmadığını hissettim. Bir, Mişti mutlu olmadığı için seninle ilişkisini bitirdi. Seni hiç sevmedi, onun için senden ayrıldı. Neden anlamak istemiyorsun? Lütfen onu yalnız bırak ve git. Biliyorum çok zor ama devam etmen gerek. İkiniz bir senedir beraberdiniz değil mi? Yani hiç değilse ona saygı duy. Birbirinizin yüzüne bakmaya devam edebileceğiniz gibi davran. Aranızda arkadaş olmanızı engelleyecek kötü bir şey olmadı, değil mi?
Tamam. Seni dinleyeceğim. Ama önce benim açımdan bir düşün lütfen. Ya Mişti Ruhan'ın bana yaptığının aynısını sana yapsa sen ne yapardın?
Evet. Ruhan'la seni biliyorum. Arnav daha önce söyledi.
Dinle Veer. Sana tek anlatmak istediğim, eğer birini seviyorsan onun bütün hatalarını affedersin. Aşktan daha önemli bir şey yoktur. Ve bir süre kendi görüşünü bir kenara bırak ve mantıklı bir şekilde düşün. Mişti seni sevmiyor. Eğer bu ilişkiyi sürdürseydi sence ne olurdu? Evlendikten sonra bile beraberliğiniz her şekilde bitecekti, değil mi? Birlikte mutlu olacak mıydınız? Cevap hayır. İkiniz de mutlu olamazdınız Veer. Mişti'yi gerçekten sevdiğini söylemiştin. Veer, onu herkesin önünde aşağılarken söylesene gerçek aşkına ne oldu? Bir kez bunu düşün lütfen. Kimin haklı, kimin haksız olduğunu o zaman anlarsın.
Tamam. Ben hatalı olabilirim. Ama Mişti de hatalı. Beni neden terk etti biliyor musun?
Yeter Veer. Seninle daha fazla konuşmak istemiyorum. Ve kardeşim hakkında tek bir söz bile duymak istemiyorum.
Çiçekleri buraya koy. Ve bir de...
Ben hazırım.
Güzel. Kamerayı alayım.
Tamam. Vay canına, bu ne güzel kıyafet.
Alişa.
Gidip hemen değiştireyim.
Bekle, hayır. Aslında o benim kız arkadaşımın hediyesi.
Aa, tamam.
Evet.
Evet.
Hazır mısın?
Kahve. Dikkat et, sıcak.
Teşekkür ederim.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Elbette babaanne. Sor bakalım.
Ruhan'ı seviyorsun değil mi?
Ee, babaanne, ben... E, e, ben aslında...
Hadi kızım, benden çekinmene hiç gerek yok. Ben Ruhan'ın sana ne kadar özen gösterdiğini görüyorum. Ruhan yemek yemediğinde senin de iştahının nasıl kesildiğini gördüm kızım ben. Bugün kahvaltıda yemek yerken birbirinizle çok ilgilendiğiniz belli oluyordu. Sizi böyle mutlu görmek beni duygulandırdı kızım. Seni seviyorum kartını görünce mutlu oldum. Onu görünce çok duygulandım. Yani... Hı?
Babaanne, Ruhan'ı seviyorum ama daha fazla bir şey söyleyemem.
<laughs> Sonunda benim güzel parim aşık oldu. Hı? Her zaman mutlu ol kızım. Şimdikinden daha büyük mutlulukların olsun. Hı? Hmm. <laughs>
Babaanne, sen de benim için seni seviyorum kartın vardı. Sen de beni seviyorsan neden o kartı bana vermedin?
Ne mırıldanıyorsun? Ne oldu?
Aslında bir şey yok.
Ne demek istiyorsun sen? Kesinlikle bir şey var. Söyle bana, nedir o?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.